Ardışık n tane sayı küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortanca sayı terim sayısının 3 katı oluyor. N tane sayının toplamı 243 olduğuna göre en büyük ve en küçük sayının toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar demin yaptığım çözümün aynısı. Sayı adedini biliyorsun. N tane sayın var. Ben demin dedim ki toplam olarak verilen sayıyı al, kelle adedine böl. 243'e böldüm. Bu bulduğun şey ortanca sayı. Bizim bulduğumuz şey ortanca sayı. Sana diyor ki bu n tane sayının sıralandığında ortanca sayı, bak şurada yazıyor, terim sayısının 3 katı oluyor. Yani burada bulduğun şu sayı 243 bölü n sayısı terim sayısı olan n'in 3 katına eşit oluyor demektir. İşte malzemem bu. Bu ifadeyi kurmak lazım ki bunu kurmak biraz sıkıntılı olabilir. Şimdi bunu çözmen lazım. Bunu nasıl çözersin? İçine dışına yaparsın. 243 eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığın zaman 3n kare olur. Her iki tarafı 3'e böldüğün zaman n kare eşittir 9 olur. Değil, özür dilerim, 81 olur. Buradan da n eşittir. Karesi 9 eder, 81 eden sayı 9'dur. Yani bizim elimizde 9 tane sayı var. Bizden istediği en büyük sayıydı. Hemen tekrar şimdi başa sar. 243'ü aldım, 9'a böldüm. Bu ortanca sayıyı veriyordu sana. Ortanca sayın 27. Ortada 27 var ve elinde 9 tane sayı var. 9 tane sayı olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sayının tam ortasında bulunan bu sayı 27. Bunların ardışık olduğunu da biliyorsun. O halde sayıların aralarındaki fark 1'dir demektir. 27, 28, 29, 30, 31 büyük sayı. Geri dön. 26, 25, 24 ve 23 işte size küçük sayı. Büyük sayımız 31, küçük sayınız 23. Toplamı kaçtır diye soruyor. Topla gel 54 yapar arkadaşlar. İşte çözüm ve cevap.